Temel ehliyetsiz olmasına rağmen direksiyon başına geçer ve keyifle yola çıkar. Hız sınırını aşıp kırmızı ışıkta geçince arkasında siren sesleri duyulur. Polis Temel'i kenara çeker ve camı tıklatır. Polis, "Beyefendi, ehliyet ve ve ruhsat lütfen." Temel hafif mahcup bir ifadeyle cevap verir. "Memur bey, ehliyetim yok." Polis kaşlarını çatar. "Ne demek yok?" Temel, "Daha önce hiç almadım ki." Polis sinirlenmeye başlar. "Peki ruhsat nerede?" Temel omuz silkerek, "Onu da bilmiyorum. Araba çalıntı olabilir." Polis iyice gerilir. Telsizine uzanırken Temel devam eder. "Ama asıl kötü haber şu ki bagajda bir ceset var." Polis hemen destek çağırır. Birkaç dakika içinde ekip arabaları olay yerine gelir. Amir gelir, Temel'e yaklaşır. "Beyefendi, aracın çalıntı olduğunu ve bagajda ceset olduğunu söylediniz mi?" Temel şaşkın bir şekilde. "Ne? Kim dedi onu? Memur bey yalan söylüyor galiba. Ehliyetim de var, ruhsatım da." Amir polis memuruna döner. "Beyefendi ehliyetli, ruhsatı var ve arabası da kendi üzerine. Ne oluyor burada?" Temel gülümseyerek ekler. "Bak sen şu işe memur bey, az sonra hız yapmadım da dersin."